Osmanlı tarihinde bin dört yüz iki bin dört yüz on üç yıllarını kapsayan döneme Fetret Devri adı verilmiştir. Devlet otoritesinin kurulmasına kadar geçen süre anlamına gelen bu sözcük, Yıldırım Bayezid'in oğulları arasındaki taht kavgaları dönemini simgeler. Timur ve Beyazıt arasında bin dört yüz iki yılında yapılan Ankara Savaşı'nda Osmanlı ordusu yenilmiş, Anadolu beyleri eski topraklarına sahip olmuşlardı. Osmanlı şehzadeleri arasındaki saltanat mücadelesinin devam ettiği Fetret Devri on bir yıl sürmüştür. Fetret dönemi yaşanmasının temel sebepleri vardır. yirmi Temmuz bin dört yüz iki yılında Timurlu Devleti ve Osmanlı Devleti arasında meydana gelen Ankara Savaşı, Yıldırım Bayezid'in bin dört yüz ikide Ankara Savaşı'nda Timur İmparatorluğu'nun kurucusu Timur'a yenilip esir düşmesi, kardeşler arasında taht kavgalarının yaşanması ve ülkedeki iktidar boşluğu. Yıldırım Bayezid Ankara Savaşı'na giderken çocukları Süleyman, İsa, Mustafa, Musa ve Mehmet Çelebi'yi de yanına almıştı. Bunlardan Süleyman Çelebi savaşın kaybedildiğini anlayınca önce Bursa'ya, daha sonra Edirne'ye geldi. İsa Çelebi önce Balıkesir tarafına saklanmış, Timur'un çekilmesinden sonra Bursa'ya gelerek padişahlığını ilan etmişti. Mehmet Çelebi ise Amasya'ya çekilmişti. Musa Çelebi ve Mustafa Çelebi Timur'a esir düşmüştü. Timur daha sonra Musa Çelebi'yi serbest bırakmış, Mustafa Çelebi'yi ise beraberinde Semerkant'a götürmüştü. Timur'un Anadolu'da bıraktığı ortam kardeşler arasında on bir yıl sürecek taht mücadelelerini başlattı. Bu mücadeleler Bizans entrikaları ile daha da arttı. Süleyman Çelebi Edirne'de, İsa Çelebi Bursa'da, Mehmet Çelebi Amasya'da, Musa Çelebi Balıkesir'de hükümdarlık ilan ettiler. Yıldırım Bayezid'in oğullarından Şehzade Süleyman Çelebi Edirne'de, Mehmet Çelebi Amasya'da, İsa Çelebi Balıkesir ve Bursa yöresinde padişahlığını ilan etti. Böylece Osmanlı toprakları üç hükümetli bir idare altına girmiş oldu. Timur kuvvetleri ele geçirdiği Bursa ve İznik'i yağma ederek ateşe verdi. Buradaki halkın büyük kısmını kılıçtan geçirdi. Timur, Osmanlıların ele geçirdiği Anadolu beyliklerinin topraklarını eski sahiplerine ve varislerine iade etti. Rodos şövalyelerinin elinde bulunan İzmir Kalesi ve limanı Timur tarafından fethedilerek Aydınoğullarına verildi. Timur tarafından tutsak edilen Bayezid Akşehir'de öldü. yirmi sekiz Temmuz bin dört yüz ikide yapılan Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilen Bayezid tutsak düşmüştü. Bayezid'i demir bir kafes şeklinde kapalı tahterevan'a koyarak dolaştıran Timur, Batı Anadolu'ya doğru yürüdü. Timur'un İzmir ve Aydın'a kadar süren bu seferi sırasında hastalığı nedeniyle Akşehir'de bırakılmıştı. Yenilgiyi ve Timur'un kendisine karşı davranışlarını gururuna yediremeyen Bayezid'in hastalığı giderek arttı ve tutsaklığın yedinci ayında sekiz Mart bin dört yüz üçte Akşehir'de öldü. Yıldırım Bayezid'in tutsaklığa dayanamayarak üzüntüsünden öldüğü belirtisi, belirtilse de bir kısım tarihçiler onun yüzüğündeki zehri içerek intihar ettiğini ileri sürmektedir. Yıldırım Bayezid Camii yanındaki türbeye defnedildi. Timur ve ordusu her yeri yağmalayıp yakıp yıkarak Anadolu'dan çekildi. Amasya'da hükümdar olan Mehmet Çelebi, yönetimleri Timur tarafından Türkmen beyliklerine bırakılan Niksar, Tokat, Şarkî Karahisar ve Sivas'ı kendi topraklarına kattı. Edirne'de hükümdarlığını ilan eden Süleyman Çelebi, Anadolu'yu kardeşlerine bırakıp siz buraların ben Rumeli'nin padişahı olayım deyip Rumeli'ye geçmişti. Süleyman Çelebi ile Bizans İmparatoru Manuel Paleologos arasında Gebze Antlaşması imzalandı. Buna göre İstanbul önlerinden Selanik'e kadar uzanan Ege sahil bölgesi ile Varna'ya kadar uzanan Karadeniz sahil bölgesi Bizans İmparatorluğu'na bırakıldı. Amasya'da hükümdarlığını ilan etmiş bulunan Mehmet Çelebi, Sivas yöresini ele geçirdikten sonra Bursa, Balıkesir ve çevresini kendi topraklarına kattı. Timur'un Anadolu'dan çekilmesinden sonra kardeşler arasındaki ilk mücadele İsa Çelebi ile Musa Çelebi arasında olmuştur. Musa Çelebi Timur'un yanından ayrıldıktan sonra Bursa'ya gelip kardeşi İsa Çelebi'yi buradan uzaklaştırarak hükümdarlığını ilan eder. Ancak hükümdarlığı uzun sürmez. İsa Çelebi tekrar geri dönerek Musa Çelebi'yi Bursa'dan uzaklaştırır. Musa Çelebi Germiyanoğulları Beyliği'ne sığınır. Mehmet Çelebi, Bursa ve yöresine hakim olan kardeşi İsa Çelebi'ye Anadolu'yu aralarında bölüşmeyi teklif etmiştir. İki kardeşin birbirleriyle savaşmasını münasip görmeyen Balıkesir Subaşısı Eyne Bey, bu yüce Osmanlı hanedanına yakışmaz, sulh içinde olmak hakim gereğidir deyip Çelebi Mehmet'e kardeşi İsa Çelebi ile anlaşmasını tavsiye eder. Bunun üzerine bir mektup yazan Çelebi Mehmet özetle şöyle der. Boş yere kardeş kanı dökülmesin. Gel Anadolu'yu ikiye bölelim. Yarısı sana, yarısı bana. Bu mektubu alan İsa Çelebi elçiyi azarlar. Kardeşine de sert bir cevap gönderir. İsa Çelebi kendisini büyük birader olarak hak sahibi saymakta, kardeşinin davranışına mana verememektedir. Gel savaşalım der. Hak kılıçlarla sahibini bulsun. İsa böyle ister. Mehmet Çelebi red cevabını alınca Bursa üzerine yürür. Ulubat Savaşı'nda yenilen İsa Çelebi İstanbul'a kaçar. Bursa ve İznik alan Mehmet Çelebi hükümdarlığını ilan eder. Kardeşi Musa Çelebi'yi yanına getirtir. Rumeli'de hükümdarlığını ilan etmiş olan Süleyman Çelebi de İsa Çelebi'yi yanına alır.
bin dört yüz beş Süleyman Çelebi kardeşi İsa Çelebi'ye kuvvet vererek onu Bursa üzerine gönderir. Ancak Mehmet Çelebi kendisine hücum eden büyük kardeşi İsa Çelebi'yi Ulubat'ta yapılan savaşta mağlup edip öldürtür. Böylece taht kavgasında ilk hayatını İsa Çelebi kaybetmiş olur. Saruhan ve çevresi Mehmet Çelebi tarafından ele geçirilir. Anadolu'yu terk ettikten sonra Semerkant'a giden ve oradan da Çin seferi için yola çıkan Timur, Çin'e varamadan hastalanır ve Otrar kentinde ölür. İsa Çelebi'nin öldürülmesinden sonra Süleyman Çelebi Anadolu'ya geçer. Kuvvetleriyle birlikte Bursa'ya gelir ve şehri ele geçirir. Bursa'ya sahip olan ancak ağabeyinin ordusuna karşı koyacak gücü olmayan Mehmet Çelebi, Bursa'yı terk ederek şehri ve hükümdarlığı büyük kardeşi Süleyman Çelebi'ye bırakır. Amasya'ya çekilen Mehmet Çelebi, ağabeyi Süleyman Çelebi'nin Anadolu'dan çekilmesini sağlamak için kardeşine çare düşünürken, bir gün Çelebi Mehmet has adamları ile bir meclis kurar. Belli başlı vezirler ve kumandanlarla vaziyetin muhasebesini yaparlarken kardeşi Musa Çelebi Emir Süleyman'a karşı savaşmak için müsaade ister. Tedbirimi alıp Rumeli'ye geçeyim. Emir Süleyman'ın memleketlerini zapt edeyim. Bu can bu bedendeyken hizmetim olsun adına adına hutbe okutup sikke kestireyim der. Bunun üzerine Mehmet Çelebi kardeşi Musa Çelebi'yi Rumeli'ye gönderir. Bunu haber alan Süleyman Çelebi de Edirne'ye gelir. Musa Çelebi'nin Edirne duvarları dibinde görünmesini ortalığı telaşa verir. Vaziyete bakan Evrenos Bey Emir Süleyman'a gelerek vahim bir durum olduğunu söylese de Süleyman işi ciddiye almaz. Evrenos Bey azarlanır. Süleyman, bu Musa kimdir ki şuradan buradan aceleyle başına topladığı askerlerle benden taht almak emelinde bulunsun der. Rumeli'de Süleyman ve Musa Çelebi arasındaki mücadeleden Musa Çelebi galip çıkar ve Süleyman Çelebi öldürülür. Musa Çelebi ağabeyinin cenazesini Bursa'ya gönderip Çekirge'de dedesi Murat Hüdavendigar'ın yanına gömdürür. Musa Çelebi kardeşi Mehmet Çelebi ile yaptığı anlaşmaya uymaz. Kendi adına sikke kestirip kendi hükümdarlığını ilan eder. Musa Çelebi'nin Bizans İmparatoru Manuel'e elçi göndererek bin dört yüz ikiden beri verilmemiş haraçları istemesi üzerine Bizans ile Süleyman Çelebi zamanında imzalanan antlaşma bozulur. İmparator vaziyetinin kötü olduğunu anlar, yanında rehin olarak bulunan Emir Süleymanoğlu Orhan Bey'i Musa Çelebi'nin üzerine gönderir. Amca yeğen Selanik civarında karşılaşırlar. Yeğeni yenilir. Musa Çelebi bu galibiyetten sonra tekrar İstanbul muhara, muhasarasına girişir. Bu defaki daha şiddetlidir. İmparator panik halinde Çelebi Mehmet'ten yardım ister. Mehmet Çelebi kırmaz, gelir ve İstanbul'a giren ilk Türk hükümdarı olarak tarihe geçer. Mehmet Çelebi ile Bizans İmparatoru arasında ittifak anlaşması imzalanır. İmparator Mehmet Çelebi kuvvetlerini İstanbul Boğazı'ndan Rumeli'ye geçirmeyi taahhüt eder.
Bunun üzerine Musa Çelebi İstanbul'u kuşatır. Ancak Mehmet Çelebi kuvvetlerinin İstanbul Boğazı'ndan geçmesi üzerine Musa Çelebi kuşatmayı kaldırır. Mehmet Çelebi ile Musa Çelebi İnceğiz mevkiinde karşılaşırlar. Mehmet Çelebi feci şekilde mağlup olarak İstanbul'a sığınır. Rumeli'ye geçen Mehmet Çelebi, Musa Çelebi ile yaptığı iki savaşı kaybetmesine rağmen mücadeleden vazgeçmez. Musa Çelebi asabi mizacına mağlup olup etrafındaki adamları dağıtırken Mehmet Çelebi devamlı dost kazanır. Hem Türklerden hem de Hristiyanlardan bir hayli kuvvete sahip olmuştur. Rumeli'deki beyleri yanına çekmeyi başaran ve durumu uygun gören Mehmet Çelebi kardeşini tahttan indirmek için tekrar Rumeli'ye geçer. Mehmet Çelebi ile Musa Çelebi kuvvetleri Sofya yakınlarında Çamurluova bölgesinde yapılan savaşta Musa Çelebi yenilir ve yakalanarak öldürülür. Musa Çelebi'nin Rumeli'de geçen saltanat süresi kimine göre iki sene yedi aydır, kimine göre üç sene bir ay. Ölüm tarihi beş Temmuz bin dört yüz on üç olarak gösterilir. Rumeli'de yaklaşık üç yıl kadar hükümdarlığını sürdüren Musa Çelebi'nin Mehmet Çelebi kuvvetlerince öldürülmesiyle on bir yıl süren karışıklık dönemi sona ermiştir. Musa Çelebi'nin öldürülmesiyle Çelebi Mehmet'in karşısında rakip kalmadığından tarihçilerin Fetret Devri veya Fasıla-i Saltanat adını verdikleri devir böylelikle sona ermiştir. İsa, Musa ve Süleyman Çelebiler Osmanlı mülkünün tamamına sahip olamadıklarından padişah sayılmamışlardır. Çelebi Mehmet Osmanlı topraklarının tamamına hükmetmeye başladığından padişah sayılmış, hatta tarihimizde Mehmet Çelebi'ye Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu da denilmektedir. beş Temmuz bin dört yüz on üçte Fetret Devri veya Fasıla-i Saltanat Devri kapandı ve, ve Çelebi Mehmet Osmanoğulları'nın tek padişahı olmuştur. Fetret Devri döneminde Osmanlı'nın Anadolu hakimiyeti oldukça zayıflamıştır. Fakat Balkanlarda Eflak Prensliği dışında toprak kaybı olmamıştır. Bunun nedenleri vardır. Süleyman Çelebi'nin Balkanlara kısa sürede hakim olması, Niğbolu'da aldığı darbeden dolayı Avrupa'nın yardıma gelememesi, Fransa ve İngiltere arasında yüzyıl savaşlarının devam etmesi, tımar ve tahrir sistemiyle devletin otoritesini hissettirmesi, yerli halkın Osmanlı'dan memnun olması, halka yumuşak bir siyasetle yaklaşması, din ve vicdan hürriyeti tanıması, can ve, ve mal güvenliği sağlaması, kutsal sayılan mabetlere dokunmayıp buralardan vergi almaması. Osmanlı Devleti'nin Fetret Devri'ni az zararla atlatmasının sebepleri ise Bizans'ın güçsüz ve karışık olması, Balkanlardaki politikası, tımar sisteminin etkisi, Anadolu beyliklerinin güçsüz ve karışık olması, Haçlılara vurulan darbeler.
Fetret devrinin sonuçları: Osmanlı Devleti yıkılma dağılma tehlikesi yaşamıştır. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki egemenliği sarsılmıştır. Ancak Balkanlarda Osmanlı Devleti'nin toprak kaybı yok denecek kadar az olmuştur. Ee, Timur Anadolu Türk beylerine eski topraklarını geri vermiş. Böylece Anadolu Türk siyasi birliği bozulmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.